Yokluğuna ebedi hapsolmuşum. Ne yana dönsem bakışım çarpıyor hasretinle örülü duvarlara. Güneş gündüzümden, ay gecemden saklanıyor. Yüreğim bin pare, yüreğim yara. Hangi dilde sevsem yasaklanıyor. Yollarımda tel örgüler, yollarım mayınlı tuzak. Yüzün uzak, sesin uzak, tebessümüm yanağıma yabancı, uzak. Ölsem, emanetin duruyor bende. Kalsam, yüreğimin yarısı sende. Çıkmaz bir sokak artık benim ömrüm. Issız, ışıksız. Hüznümle büyüyor saksıdaki gül, bahçemdeki karanfil. Bir yalnızlık yüreğime müptela, şizofren bir kabus düşüme bela. Bir türkü çırpınıyor dudağımın ucunda, bir çığlık taşıyor kulaklarımdan. İçin için kanıyorum. Uykularımı hangi umutlu renge boyasam, siyah bir sabaha uyanıyorum. Yokluğuna ebedi hapsolmuşum. Güneş gündüzümden, ay gecemden saklanıyor. Yüreğim biçare, yüreğim bin pare. Hangi dilde sevsem yasaklanıyor.